Hepinize yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben iPattys. Bugün hepinizin beklediği telefondan Roblox'a nasıl girilir videosunu size göstereceğim. Evet, gerçekten bu video sayesinde Roblox'a telefondan istediğiniz kadar girip oynayabileceksiniz. Fakat videoya geçmeden önce size bu kadar fazla Robux kazandığımı göstereceğim. D iki sitesiyle çok uygun fiyata istediğiniz kadar Robux alabilir. Hatta sizin olan Robux'ları hesap oluşturup satabilirsiniz. Z iki U'ya sponsorluğu için teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar direkt size Roblox'a nasıl girebileceğinizi çok basit bir şekilde göstereceğim. Ama sizler de bunun şerefine kanalıma abone olup videoya like atıp bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hazırsanız direkt başlayalım. Ama lütfen abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an Google'dayız ve benim yaptığım her şeyi yaparak sizler de telefondan Roblox oynayabileceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Arama kısmına arkadaşlar Aptoide Games yazıyoruz gördüğünüz gibi ve hemen enter'lıyoruz. Daha sonra böyle bir yer açılıyor. Burada en üstteki siteye giriyoruz. Girdikten sonra böyle bir yer açılıyor gördüğünüz gibi. Sağ üstteki arama kısmına da Roblox yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar burada bir sürü Roblox hakkında şeyler çıkıyor. Bizim amacımız en üstteki, en üstteki Roblox'a basıyoruz. Daha sonra böyle bir yer açılıyor. Bu arada kesinlikle uygulama güvenli. Hani tedirgin olmayın. Ben çünkü Roblox'u hep bu uygulama sayesinde oynuyorum sorunsuz bir şekilde. Sizler de yükleyerek oynayabilirsiniz. Daha sonra buradan Download tuşuna basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey çıktı. Ben indirdiğim için bir daha indiriyorum. Siz de burada yükle tuşu olacak. Ona basacaksınız. Ben tekrar indir tuşuna basıyorum ve şu an gördüğünüz gibi indi. Daha sonra buradan aç tuşuna basıyoruz. Böyle bir yer açılıyor. Buradan da yükleye basıyoruz. Şu an uygulamamız yükleniyor. Arkadaşlar uygulama yüklendi. Şu an burada gördüğünüz gibi bu uygulamayı direkt açıyoruz. Açtıktan sonra alt tarafta bu oyunu yüklemek istiyor musun diye size bir soru soruyor. Eğer bunu sormazsa uygulamada arama kısmına Roblox yazarak oradaki çıkan şeyi basıp indirebilirsiniz. Kur dedikten sonra böyle bir şey çıkıyor. Ayarlara tıklıyoruz. Buradan bu kaynaktan izin verin diyoruz. Böyle bir şey çıkıyor, bunu kabul ediyoruz. Kesinlikle tedirgin olmayın çünkü herkes bunu kullanıyor. Herkes bu şekilde oynuyor. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Herhangi bir virüs falan bulaşmaz telefonunuza, tabletinize. Oynadıktan sonra tamam diyoruz. Geri geliyoruz. Uygulamaya tekrar girdik. Arama kısmına Roblox yazıyoruz ve şu an Roblox iniyor gördüğünüz gibi. Direkt otomatikman yüklenmeye başlıyor zaten. Benim yaptıklarımın aynısını yaparak siz de indirebilirsiniz. Ve böyle bir şey geldi. Gördüğünüz gibi uygulama yüklemek istiyor musunuz? Yükle tuşuna basıyoruz ve Roblox şu an yükleniyor. Ve arkadaşlar Roblox şu an indi. Ve gördüğünüz gibi uygulama kısmında Roblox şu an burada gördüğünüz gibi. Şimdi yapmamız gereken bir tane V P N yüklüyorsunuz ve o V P N'i açmamız lazım. Herhangi bir V P N olur arkadaşlar. Daha sonra bağlıyorum gördüğünüz gibi ve bağlandı. Ve Roblox'a giriyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi Roblox'a girdik. Siz buradan hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi Roblox'a girdik. Sorunsuz bir şekilde oynayabileceğiz. Daha sonra rastgele bir tane oyuna girebilirsiniz. Hani istediğiniz oyunu oynayabilirsiniz. Ben buradan Murder Mystery'e gireceğim. Tıkladım. Ve şu an gördüğünüz gibi Roblox'tayız. Kasmadan istediğim şekilde Roblox'u oynayabiliyorum. Gördüğünüz gibi dans falan da diyorum. İstediğiniz her şekilde oynayabilirsiniz. Ben şu an farklı bir hesaba giriş yaptım. Çünkü evde değilim.
Sizler ana hesabınıza girip istediğiniz gibi Roblox oynayabilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sizlere yardımcı olduysam bu video sayesinde Roblox'a giriş yapabildiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya eğer beş yüz like gelirse Roblox hakkında yeni efsane haberleri size göstereceğim. Ben söz tutmuştum ve sözümü gördüğünüz gibi gerçekleştirdim. Sizler de bana abone olup like atıp destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer bilgisayardan Roblox'a nasıl girileceğini merak ediyorsanız da sağ üstteki karta tıklayarak o videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.